13 Ağustos'ta Bitlis kırsalında İl Jandarma Komutanlığı, Jandarma Özel Harekat ve Jandarma Komando Birliklerince gerçekleştirilen hava destekli operasyonda etkisiz hale getirilen 3 teröristten birinin 500 bin liraya kadar ödülle gri listede yer alan Ardem Ararat Berivan Kod adlı Sultan Oruç olduğu tespit edildi. Yine teröristin katıldığı eylem olarak 10.09.2018 tarihinde Bitlis kırsalında zırhlı araca yönelik EYP'li eylemi gerçekleştiren teröristlerin arasında bulunduğu belirlendi. O sıcak gelişmeyi tekrar paylaşalım. İç güvenlik operasyonları kapsamında 13 Ağustos'ta Bitlis kırsalında jandarma ekiplerince operasyon yürütülüyordu. 3 terörist etkisiz hale getirildi ve etkisiz hale getirilen o 3 teröristten birinin 500 bin liraya kadar ödülle gri listede yer alan Ardem Ararat Berivan Kod adlı Sultan Oruç olduğu tespit edildi. Yine bu teröristin katıldığı eylem olarak da 10.09.2018 tarihinde Bitlis kırsalında zırhlı araca yönelik EYP'li bir eylemi gerçekleştiren grupta yer aldığı tespit edildi. Sıcak gelişme ekranlarınıza yansıyor. Gri listedeki teröristlerden biri daha etkisiz hale getirildi. 500 bin liraya kadar ödülle gri listede aranan Ardem Ararat Berivan Kod adlı Sultan Oruç etkisiz hale getirilmiş oldu.